Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için Godox Ring yetmiş altıyı deneyeceğim. Bakalım bu ürün bizlere nasıl kolaylık sağlıyor? Hep birlikte görelim. Buyurun. Birinci özelliği, en güzel özelliklerden bir tanesi pillerinin artık kolaylıkla şarj edebilmesi, alkalin pillerden kurtulmuş olmamız. Şarj edilebilir bu pille altı yüz elliye yakın fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde makineniz ile ring flash arasındaki hızlı tepkime süresinin uyumlu olması ve hızlı cevap vermesi ayrıca makro fotoğrafçılarını rahatlatacak bir husus. Aşırı gölgeli veya karanlık alanlara girdiğiniz zaman objektifinizin daha kolay netlemesini sağlamak amacıyla ring flash'ımızda on kademeli olarak ayarlanabilen led ışıktan oluşan bir sistem var. Bunun sayesinde kolaylıkla önceden ışığınızı yakıp aydınlatıp netlemenizi yapabilirsiniz. Ring flash'ımızın en güzel özelliklerinden bir tanesi de ışık sistemimizin ikiye ayrılmış olması. İsterseniz sağ bölümü, isterseniz sol bölümü ışık kaynağı olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz ikisini aynı anda kullanabilirsiniz. Diğer bir husus ise manuel olarak hem sağ hem soldaki ışık şiddetlerinin ayarlanabilir olması. Bu da fotoğraflarımızın daha güzel, daha etkili ve daha keskin olmasını sağlıyor. Bir güzel husus daha, eğer makro video çekmeyi seviyorsanız burada gördüğünüz gibi on kademe olarak ayarlanabilen sabit led ışıkları var. Bunları açarak fazla karanlık olduğunu düşündüğünüz bölgelerde video çekimleri yapabilirsiniz. Ring yetmiş altı bütün marka fotoğraf makinelerinde rahatlıkla kullanılabilir. Bizleri takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki çekimlerde görüşmek üzere.